Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda mis kokulu bir şeftali reçeli tarifi vereceğim. Bunun için beş tane iri boy sayılabilecek şeftalilerim var. Bunların kabuklarını soyarak reçelimize başlıyoruz. Bunu da şöyle enlemesine ikiye kesiyorum. Şeftalilerimizin bir kısmını tenceremize alıyorum. Burada dört bardak toz şekerim var. iki yüz milimlik bardak ile. Bunun da bir kısmını kat arasına döşüyorum. Şöyle hafif bir sallayalım. Tekrar şeftali koyuyorum. Şeftalilerimiz çok olgun olmasın arkadaşlar. Pişerken iyice ezilirler. Evet. Şöyle hafif bir tencereyi sallıyorum. Şimdi tenceremizin kapağını kapatacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Bir gece buzdolabında kalacak. Ertesi gün tekrar görüşürüz. Bir gün boyunca buzdolabında beklettiğim şeftali reçelim son hali şöyle. Yine tabii altta bir miktar şeker var. Şöyle hafiften karıştırıyorum. Meyvelerine zarar vermeden ezilmesin. Şimdi ben bunu ocağa götüreceğim ve altını açacağım, pişmeye bırakacağım. Reçelimiz pişerken şöyle küçük bir kase diyebilirim. Çok fazla bir e, miktarı yok. E, çiğ bademime kaynar suyu ilave ediyorum.
Evet, şimdi şöyle bir on beş yirmi dakika ıslı kalsın. Kabuklarını soyup reçelimin içerisine ilave edeceğim. Bademlerim kaynar suda bayağı yumuşadılar. Şöyle kabuklarını soyuyorum. İsterseniz bunu ikiye de kesebilirsiniz. Reçelin içinde çok güzel oluyor bu. Muhakkak sıcak su dökün bademlerin üstüne. Çok daha çabuk yumuşuyorlar. Reçelimiz kaynamaya başladı. Hafif hafif arada karıştıralım. Yine meyveleri ezmemeye dikkat edelim. Böyle kaynadıkça kıvam almaya başlayacak. Ayıkladığım, e, badem içlerini tam bu aşamada ilave ediyorum. Biraz da bademle pişsinler. Şöyle kıvamını da daha olmadı ama size göstereyim. Hafif hafif şerbeti kay-, koyulaşmaya başladı. Biraz daha kaynayacak tabii. Bakın arkadaşlar, şuradaki şu köpüklenmeyi değil, şurada biriken şu köpüğü alacağız. Ara ara karıştırmadan önce bu biriken köpükleri alalım, sonra karıştıralım reçelimizi. Çok fazla reçelin suyuna da karıştırmadan. Bakın meyveleri ne kadar güzel, hiç ezilmedi ve parlaklığını koruyor. Şöyle şiresinin kıvamını da göstereyim. Artık iyice yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Sık sık kontrol edelim. Altını yakıp gitmeyelim. Ara ara başında duralım reçelimizin. Arkadaşlar şöyle şu büyüklükte, nasıl diyeyim, bir nohut, küçücük bir nohut büyüklüğünde bir limon tuzu ilave ediyorum. Bu reçelimizin şekerlenmesini önler. Hemen hemen oldu sayılır. Çok kısa bir süre daha kaynatıp altını kapatacağım. Şöyle bir iki dakika daha limon tuzuyla da kaynasın.
Evet, artık altını kapatıyorum. Bakın son şeyini de göstereyim kıvamını size. Bu soğuduğu zaman daha bir güzel olacak. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi biraz dinlensin. Tekrar görüşürüz. Hala reçelim sıcak ama çok güzel kıvam almaya başladı. Soğudukça tam kıvamını alacak. Çok güzel oldu. Bakın meyveleri de gayet güzel, hiç ezilmedi. Parlaklığını ve şeklini koruyor. Güzel bir reçel oldu. Evet, bugünkü tarifimin de sonuna geldik. Şeftali reçeli yaptık. İçine badem koydum. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.